Arkadaşlar görüyorsunuz. Yavruların durumları gayet iyi. Dişi kuş saldırıya geçiyor görüyorsunuz. Hiç yavruları çekmemi istemiyor. 5 güzel yavru. Tüyleri çıkmaya başladı. Hepsi birbirinden güzel. Ama dişi çok agresif gördüğünüz gibi. Az önce üzerime atlayıp telefonu düşürmemi sağladı. O kadar saldırgan. Kızım kızma, tamam. Gideceğim. 5 güzel yavru. Hepsi birbirinden güzel maşallah. Hadi kızım sen de yuvana gir. Hadi yavruların yanına gir.